Gracias.
Sayın Cumhurbaşkanım, duyuyor musunuz bizi? Evet evet benim.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Yani gerçekten zor da olsa güzel bir netice oldu.
Çok şükür.
Şimdi artık lider konuma da geçtik. Bu hafta Letonya'yı da inşallah Konya'da şöyle mağlup etmemiz halinde artık bir şey almış oluyoruz.
İnşallah, inşallah. Sayın
Lider, lider olduk Sayın Cumhurbaşkanım.
Montella'ya
Evet, hoca burada.
Hocamız burada.
Teşekkürler. Teşekkürler Presidente. Başkan.
Söyle.
Hocamızın çok selamı var size Sayın Cumhurbaşkanım.
Duyuyor efendim sizi. Hoca duyuyor.
Per me è un onore rappresentare nel calcio la Turchia, quindi oggi
Benim için çok büyük bir onur Türkiye'yi temsil etmek futbolda.
siamo tutti fieri di questo, di questa prestazione e di questa vittoria.
Hepimiz gururluyuz böyle bir galibiyet aldığımız için ve çok mutluyuz.
Tebrik ediyorum.
Gracias.
Tüm takım Efendim, tüm, tüm takımın selamları var efendim. Çocuklarımızı tebrik ediyoruz. Çok saygılar efendim.
Başkanım.
Evet, saygılar sunuyoruz.